Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle Didim'e gidiyoruz. Didim Bozbük Koyu'na gideceğiz. Didim'in Maldivleri olarak geçiyor. Biz de daha önce gitmedik. Sizinle gidip keşfedeceğiz. Belki bulamazsak, çünkü tabela falan yokmuş, bulamazsak artık Cennet Koyu'na gideceğiz sizinle. Bizim en çok tercih ettiğimiz yerlerden bir tanesi. Orası da gerçekten inanılmaz derecede temiz bir yer. Şimdi gidelim. Şuradan yiyeceklerimizi falan alalım. Şimdi bana bakacaksın. Çok yukarıdasın. Evet arkadaşlar, şu an Söke'deyiz. Aydın'dan yola çıktık. Aydın'dan gideceğimiz yer Didim Akbük. Akbük'ten sonra biraz daha gideceğiz. Ortalama 1,5 saat falan sürecek. Değil mi hayatım?
Yani bu saat bundan sonra bir saat 45 dakika falan.
Evet.
Benim var mı burada şimdi?
45 dakika falan kalmış. Şimdi Didim girişinde outletler var. Outletlerde durup bir kahve alacağız. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltılıklarımızı almıştık ama kahvesiz olmaz. O yüzden Starbucks'ta görüşürüz. Bunun öncesinde de outletler var. Orada daha çok mağaza var bu arada.
Burada daha güzel markalar var. Bak Tommy falan var.
Mavi var, Adidas var, Penti var, Tommy, Hummel var.
Kolombiya'nın outleti var.
Columbia var. Evet. Çok kalabalık ya. Bugün üniversite sınavı var normalde. Kalabalık olmaz diye yola çıktık ama deli gibi kalabalık. Şuraya bakar mısınız ya? Ne kadar kalabalık. Biz buradan 15 dakika falan anca çıkarız. İncirler çıkmış arkadaşlar. Kocam dönüşte alalım dedi ama.
Şimdi gireriz ya insanlar kalabalık olur.
Şimdi arabadan atlayıp gidip alasım var. Neyse. Bir dahaki sefere.
Kötü yol dedikleri yer burası arkadaşlar. Gerçekten bayağı yol yok. Normalde harita yürüme gerektiğini söylüyor ama arabanın geçebileceği mesafede. Ama çok kötü. Alçak bir araba biraz zor gider buradan. Bizim araba da çok yüksek değil ama
Yani normal araçlarda
normal araçlar gidebiliyor. İdare ediyor.
biraz traktör yolu gibi.
Aynen, traktör yolu gibi biraz.
Tabii böyle olması daha iyi. Neden? Tesis yapılmaz saçma sapan.
Evet.
Pislik olmaz, temiz olur.
İnşallah temizdir. Bakacağız.
Yani böyle yolların sonu genelde iyi çıkar yani.
Böyle, evet. Böyle yollar olduğu zaman çok da tercih edilmiyor zaten.
Yani katırla gidilsin, yeter ki temiz olsun, tercih edilmesin. Sakin olsun arkadaşlar. Turistin gelmeyeceği yerler bunlar işte. Gasp etmeyecekleri yerler.
Yani tabii turiste karşı değiliz ama kendi ülkemizde de mülteci gibi yaşamayalım. Gelsin herkes düzgün yaşasın yani.
Evet abi. Turist buraya gelip şımarıyor.
Ama turistin gelemeyeceği Yerler de var. Buralar gibi.
Mesela bizim ev giremezsen.
<laughs>
<laughs>
Bence biz bir tane transit alalım.
Transit burada gitmez aşkım.
<laughs> Gitmez mi? Ne alacağız?
L200 falan.
L200.
Ya da Fatih'in araba var ya bir tane.
Fatih'in araba transit değil mi zaten ya?
Burada yerleşim var bakar mısın?
Ha, evet.
Buraya bilerek sanırım yol yaptırmamışlar.
Ha. Evet. Akıllılık yapmışlar. Neyse, videoda Fatih'in ismi de geçti. Kardeşim videonun altına yorum yaparsın artık. Fatih Atik.
Bir sürü Fatih var.
Fatih Atik arkadaşımızın YouTube'da videosu var.
Onu da şuraya koyalım da izleyin.
Rakı nasıl içilir videosunu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Önce yerimize bir bakacağız. Bir yer bulacağız. Yer var mı yok mu bir bakalım. Çünkü bayağı kalabalık. Bir görelim bakalım. Evet, koyumuz bu şekilde. Ama bayağı erken gelmek gerekiyormuş. Yani şu kalabalığı bakar mısınız? O tarafa gideceğiz muhtemelen. Kumun olduğu yer. Kendimize bir yer bulacağız. Ama su gayet temiz. Güzel. <laughs> Heh. Kıvır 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 kıvır.
Nazar ettiniz.
Güzel mi Şerafettin Bey?
Şu an değil. <laughs>
Neden?
Çünkü ayrılamadım. Düşüyorum.
<laughs>
Evet, şu an çok.
Güzel mi? Bira ister misiniz?
Var mı? Ne var?
Ne istersiniz?
Varsa ben Carlsberg alayım.
Bakalım. Yok.
Ya da Miner olsun. Ya da Miner alayım.
Balt olmaz mı?
Miner olsun. Limon istiyorum.
<laughs> Bulacağız.
Limon.
Suyun şöyle bir güzelliği var. Gittikçe <laughs> derinleşmesi yerine daha da sığlaşıyor arkadaşlar. Ve inanılmaz temiz, berrak. Aşkım, su nasıl?
Harika.
Göremiyorum seni.
<laughs> Gelmeyin buralara. Bulamayın buraları.
<laughs> Çok güzel değil mi?
Ya.
Bugünkü tatil videomuzun sonuna geldik. Denizi gördünüz, inanılmaz derecede güzel, temiz ve berraktı. Gitmenizi tavsiye ederim. Yolu birazcık sıkıntılı ama şu şekilde gidene kadar bir sıkıntı yok. Akbük'te, Bozbük'te bir sıkıntı yok. Bozbük'ten sonra bizim gittiğimiz aslında Haydar Koyu değil mi aşkım?
Evet, Haydar Koyu yolu biraz sıkıntı.
Haydar Koyu olarak geçiyormuş. Hani Bozbük Koyu olarak değil.
Yani yol tarifinde şöyle Akbük'ün içinden devam ediyorsunuz arkadaşlar. Hani hiç ayrılmadan o yoldan Akbük'ten devam ediyorsunuz. Sonrasında Kaplan Kayası diye bir yol ayrımı var. Küçük, aşağı doğru, yolun altına doğru. Oradan devam ediyorsunuz. Zaten belirli bir yere kadar götürüyorsunuz arabayı. Sonrasında büyük bir park alanı var. Sıkıntısı yok. Fakat bir uyarı arkadaşlar. Eğer aracınız yere yakınsa ya da işte herhangi bir işlem varsa arabanızda <laughs> kesinlikle yola girmeyin. Yağmurdan dolayı büyük ihtimalle orada biraz şey olmuş, yani taşlar ortaya çıkmış ve derinleşmiş yol. Yani bildiğiniz arabanın altını vurma ihtimali çok yüksek. Eğer düzgün kullanmazsanız ya da arabanız çok yakınsa. Yani bu konuda uyarayım arkadaşlarımızı. Ama değer mi? Değer. Değil mi aşkım?
Evet. Çünkü bayağı güzeldi. Biz çok keyif aldık. Kum zaten beyaz kum. Gittikçe bir de derinleşmiyor. Öyle bir güzel yanı da var. Hani çocuklarınızla da gidebilirsiniz.
Tabii yüzmek istediğiniz zaman ileriye gittiğinizde yine derinleşiyor. Oraya zaten tekneler falan demir atıyorlar. Öyle bir yer. O yüzden tavsiye ediyoruz. Dediğimiz gibi sadece o Haydar Koyu'na giden küçücük bir yol var. O yolda birazcık sıkıntı var. Arabanız da müsait değilse en başta bırakıp yürüyebilirsiniz. Zaten yürüme mesafesinde. O anlamda da sıkıntı çıkmaz. Kampçılar için de bir şey söylemek istiyorum. Oraya kamp kurabilirsiniz bu arada. Güzel bölgeleri var. Bir gün öncesinden ya da iki gün öncesinden gidip güzel bir yer bulabilirsiniz kendinize. O yüzden tavsiye ediyorum.
Artı bir not daha. Mısır'da Mısırcı amcayı bulursanız orada geçerse kesinlikle arkadaşlar deneyin, çok güzel mısır var.
Evet, orada yediğimiz bir süt mısır vardı ve fiyatı da zaten uygundu.
Aynen.
Mutlaka denemelisiniz. Amcayı bir daha yakalasaydık zaten video çekecektik ama amcayı bir daha göremedik. O yüzden çekemedik ama bir dahaki gittiğimizde bir video daha olursa mutlaka o amcayla da konuşacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız eğer ki kanalıma da abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Orada da güzel paylaşımlar yapıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.